Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle çember daireden 3 tane soru çözeceğiz. 3D Yayınları AYT Geometri Soru Bankası'ndan, benim geometride vazgeçmediğim bir kaynak biliyorsunuz. İlk sorumuza başlayacağız. Tabii önce sizin yanınıza kaleminiz kağıdınız olsun. Önce bir sizler uğraşın. Daha sonra olmadı beraber bakalım. Ve kanala abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın hala abone değilseniz. İlk sorumuz şu. Şekildeki çemberler B ve D noktalarında birbirlerini kesiyorlar. ABC açısı 122, yani şu açının tamamını bize 122 olarak vermiş. X kaç derecedir diyor. Soruyu görünce çok kolay ama görene kadar bir miktar uğraştırıyor. Yani tam bizim istediğimiz soru tipi esasında, görmesi biraz zor. Onun için lütfen önce bir siz uğraşırsanız çok çok iyi olur. Bir çizin bunu arkadaşlar. Ben şimdi çözüyorum. Şimdi ben şöyle bir şey yaptım. D'den B'yi birleştirdim. Tabii bu açıyı kaç kaç bölecek bilmiyorum ama yani ikiye böler diyemeyiz. Fakat şuraya ben alfa dersem bakın onun gördüğü yay şurası oluyor. Burası nedir? 2 alfa. Aynı yayı F açısı da görüyor dikkat ederseniz. Buraya da alfa diyebilirim. <clears throat> Çünkü alfa yine çevre açı. Aynı şekilde bu sefer sağ tarafa beta dersem beta'nın gördüğü yay şurası. Burası 2 beta oluyor. Ve aynı yayı gören bir başka açı da burası. Bu da beta. Alfa artı beta kaç dereceydi? 122. O zaman buradaki alfa artı beta'nın neyi eksik? Bu da 122. 180'den 122 çıkarsak 10'dan 2 çıktı 8, 7'den 2 çıktı 5. 58 derece. 10 numara 5 yıldızlı bir soruydu. Geçelim ikinci sorumuza. Evet, ikinci sorumuzda bir dikdörtgen var. <clears throat> ABCD dikdörtgen, AB çaplı yarım çember DC'yi E ve F noktalarında kesiyor. DE ve FC birbirine eşit diyor. DE, FC birbirine eşit. EF DE'nin iki katı, yani burası da 2A. Şimdi burası da çapmış. AB çap diyor. Alfa kaç derecedir? Şimdi baktım 2A, 3A, 4A. Burası da 4A. Sonra ne yapayım dedim. Şunun bir merkezi olsun dedim arkadaşlar. Şuradan yukarı doğru dümdüz yardırayım dedim. Kirişe dik indirirsem kirişi iki eşit parçaya bölerim dedim. AA dedim. Güzel dedim. Sonra dedim ki şurası O merkez ya. O merkez patlıyor herkes. O merkez. Şu F'yi bununla birleştireyim dedim. Yarıçap ne kadar çirkin oldu. Bu da 2A olur dedim. Oh my god dedim ondan sonra. Dedim ki A'ya 2A oranı varsa acaba bu hangi üçgen? Düşünmeye başladım ve o an 30 derece dedim.
Burası da 60 dedim. A kök 3 dedim. Pisagor'da yapsanız burayı A kök 3 bulursunuz. Sonra dedim ki şurası da A kök 3 olur dedim. Neden? Bu dikle bu dik birbirine eşittir. Sonra bir baktım şuradaki CFB üçgenine. Oh my god dedim. A'ya A kök 3 var dedim. İşte burası da 60 derecedir dedim o zaman. A'ya A kök 3 varsa burası da 30 derecedir dedim. Bunları diyebilirsiniz. Merak etmeyin. Sonra da şu C, E, zart zurt üçgenine baktım. Büyük üçgene. Oha dedim. 3A dedim. A kök 3 dedim. Bakın A kök 3'ün kök 3 katı 3A olur dedim. O zaman burası A kök 3'ün karşısı 30 derece, 3A'nın karşısı 60 derece dedim. Yani burası 60. O zaman da alfa ne olur dedim. 30. Neden? A kök 3 kök 3 ile çarparsanız 3A oluyor. Yine 30 60 90 üçgeni. O zaman burası 60 derece. Alfa da 30 derecedir dedim. Bu şekilde ben çözdüm arkadaşlar. Geçelim 3. soruya. Üçüncü sorumuz da yine güzel, kolay, görmesi biraz zor bir soru. Onun için çizmesi de kolay bakın. Hemen çizin, videoyu durdurun, bir çözmeye uğraşın arkadaşlar. Sizin için daha faydalı olsun. 2023'te soruları çizerek, çözerek yapın. İzleyin. AED açısı 135 derece. ABE açısı 22 derece. Bu bir kare ve x kaç derece? Ben çözüyorum. Benden günah gitti. D ile B'yi birleştirdim dedim. Ve dedim ki karede dedim köşegenler dedim 45'e 45'tir. Yani şurası 45, burası da kaç? 23 dedim. Sonra dedim ki oha dedim bak 45 var dedim. Sonra burada da 135 var. Bunların toplamı 180 dedim. Ve dedim ki kirişler dörtgeninde dedim karşılıklı açılar birbirlerini 180'e tamamlıyorsa dedim kirişler dörtgeni oluyor zaten o dedim. Yani ben buraya bir ahan da böyle çember çizebilirim dedim. Çünkü burası kirişler dörtgeni oluyor dedim şurası. Şu bir kiriş. Bu bir kiriş. Bu bir kiriş. Bakın kirişler dörtgenini gördünüz mü? 135 ile 45'in toplamı 180. Sonra sayın ve sevgili arkadaşlarım dedim. Şurası kaç dereceydi? Bakın alt taraf 22 olduğu için burası 23 dereceydi. 23'ün gördüğü yer şurası 46. Aynı yeri X de görüyor. X'in neyi eksik? Hiçbir şey. O da 23. Ne kadar güzel soru. Üçüncü sorumuzu da böylece hallettik. Sorular gitgide zorlaşıyor arkadaşlar. Gelelim dördüncü sorumuza.
Dördüncü sorumuz <clears throat> bence görmesi zor. Ama insanlık adına çözmesi yine kolay bir soru. Zaten biz bu tarz soruları seviyoruz. Yani görmesi biraz zor ama çözmesi bizi işlem kalabalığına itmeyecek. Bizi çok gereksiz gereksiz zorlamayacak. Şimdi bize 20 derece vermiş, 55 55 vermiş. Bir de şurada 35 vermiş. Bazen biliyorsunuz soru üzerinde de böyle bir yazı olabiliyor. Burası 35'e 35 vermiş. Şimdi size iki tane kural hatırlatmak istiyorum. Kurallardan biri bu. Şurası, şurası, burası ABC üçgeni olsun. İki tane iç açıortayı birleştirsek. Şurası 90 eksi 90 artı A bölü 2. Yine buradan da iki tane dış açıortay birleştirdiğinde şuradaki açıda 90 eksi A bölü 2. Yani sayın ve sevgili arkadaşlar, burası bakın 35 derece. Şurası da kaç? 110. 90 eksi 110 bölü 2 55 ne ediyor? 35. Demek ki şurası dış açıortayların kesim noktası. Yani dış teğet çemberinin aynı zamanda merkezi oluyor şurası. Şurası dış teğet çemberinin merkezi diyebiliriz. İki tane açıortayın kesim noktası. Çemberle olan ilişkisini bu şekilde kurabiliriz sayın ve sevgili arkadaşlar. Peki. <clears throat> Size bir kural daha göstereceğim, hatırlatacağım. Yani ben böyle çözdüm ama daha güzel çözümler varsa beklerim ha. Bazen oluyor arkadaşlar diyor ki ben şöyle çözdüm. Eyvallah, daha güzel. Akıl akıldan üstündür. Akıl akıl gel bana takıl demişler. Burada bir açıortay var. Burada da bir açıortay var. Yani biri iç açıortay, biri dış açıortay. Ben ahan da buraya alfa dersem dışarıdaki açı ne olur? Alfa bölü 2 olur. Burada ne alakası var? Ne alakası var? Şu. Arkadaşlar bakın burada yine aynı numara var. Bakın şu 55 55. Bir de burada açıortay var. Bakın burada bir açıortay var. Şu içerideki açı oluyor 20 derece. Aynen buradaki açı oluyor. Bakın buradan gelmiş. Şu dışarıdaki açı oluyor. Bunun yarısı bakın. 55 55 ve şu açıortay. Üçgene dikkat edin. Burası 20 derece, burası 10 derece. Aynen buradaki durum. Bayağı görmesi zor bir numaraydı bence. Şimdi gelelim 5. sorumuza.
Evet efendim, şekildeki çemberler D ve E noktalarında birbirlerini kesiyor. Küçük çemberin merkezi büyük çemberin yayı üzerindedir. Tabi burada bence şunun da belirtilmesi lazım. BC doğrusal. BC'nin doğrusal olduğunu da belirtmemiz lazım. Buna göre x kaç derecedir diyor sayın ve sevgili arkadaşlar. O merkez patlıyor herkes olduğuna göre şunların yarıçapı olması gerekir. R, R. Bizde R olmaz gerçi ama burada var. Şimdi ben şunu şöyle çekersem, bakın burada minik çemberde şurası çap olduğu için CK diyelim biz oraya, çap olduğu için, bu da çapı gören çevre açı olduğu için 90 derece. Var mı bir sıkıntı inşallah? Yok. Şunu da çeksem bu da yarıçap olur değil mi? R O'dan geliyor. Şimdi sayın ve sevgili arkadaşlar, A, B, E, O, tekrar söylüyorum. A, B, E, O bir kirişler dörtgeni. Ve kirişler dörtgeninde karşılıklı olan açıların toplamları 180 derecedir. Öyle değil mi? 180 derecedir. Dolayısıyla şurası 66 ile toplayınca 180 olacağı için 180'den 66'yı çıkarırsak 10'dan 6 çıktı 4, 7'den 6 çıktı 1, 114 derece mi olur? Evet, 114 derece olur. Burası 114 derece ise bakın ister şurayı bulup 180'den çıkarıp tekrar 2'ye bölersiniz. İsterseniz de bir dış açı karşısındaki iki iç açının toplamına eşittir. 114'ü 2'ye böldüğünüzde 57'ye 57 olacak. İki tane eşit açı var burada. Ya da 180'den 114 çıkarın, tepe açıyı bulun, tekrar 180'den çıkarın, 2'ye bölün, 57, 57 bulursunuz. Şimdi en büyük açıya dikkat edin. A açısı var, 66 var, 57 var. En büyük üçgende ABC üçgeninde 66 ile 57'yi topladınız. 7, 6 daha 13 elde var 1. 7, 5 daha 12. Bunu da 180'den çıkardınız. 57 dereceyi de buldunuz. 10'dan 3 çıktı 7. Evet. Bence gayet güzel sorularda. Halen kanala abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Yorum atmayı da unutmayın. Görüşmek üzere sayın ve sevgili arkadaşlar. 2023 hepinize uğurlu gelir inşallah.